Euzu billahi mineşşeytanirracim diyelim ve kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınalım. Sadece kovulmuş olan şeytanın şerrinden sığınmak değil, aynı zamanda en büyük düşmanımız, her an bizi yıkmak için bekleyen, daha doğrusu bu dünya hayatında neyi istediğini bilmeksizin hep bizi sağa sola savuran nefsimizin şerrinden, şeytani sıfatlardan da Allah'a sığınmış olalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyelim ki Allah Teala'nın meşru, güzel, maddi manevi huzura erişeceğimiz o nimetlerine Allah'ın ismiyle dahil olalım. Allah'ın rahmeti selamı üzerinize olsun ve bu rahmeti selamı elhamdülillah diye karşılayalım. Vessalatu vesselamu ala Resulillah hayri halkihi ve sahbihi ecmain diyerek de salatü selamlarımızı yapalım. İnsanın ömrü hayatında muhakkak bir hamd olmalı. Efendimiz buyurdu ki, Eftalu zikri la ilahe illallah. Eftalu dua elhamdülillah. Allah'ı zikretmek mi istiyorsun? En faziletlisi ne? La ilahe illallah. Peki zikir sadece dilde söylemek mi? Allah'ı hatırlayarak yaşamak değil mi? Allah Teala'yı unutmadan ömrünü geçirmek değil mi? O zaman ne anlatır bize bu? La ilahe illallah, Allah'tan başka yok başka bir ilah ve Allah var. Var dediğim şey o. O varsa hayatımın anlamı var. Allah yoksa haşa. Hayatımda Allah, var olan Allah'ı anmıyorsam ben yokum arkadaş. Kariyerim yok, işim gücüm yok, kazancım yok, bunların bereketi yok. Şuuru bize Efendimizin bu muhtasar sözüyle ışık tutuyor. Eftalü zikir. Hatırlaman için kafi olan, unutmaman gereken şey için kafi olan nedir? La ilahe illallah. Peki dua çağırmak demektir. Bir şeyi davet etmek. Davet aynı kökten gelir. Dua kökünden gelir. Eftalü dua elhamdülillah. Allah Teala'ya çok şeyler isteyebilirsin, dua edebilirsin. Başkalarından da birçok şey alabilirsin. Ama en faziletlisi, en güzeli nedir? Şükretmeyi bilmek, hamd etmek. Elhamdülillah. Alimler demişler ki, eşşükru lillah'la elhamdülillah veya bizim Türkçemizdeki teşekkür ederimle hamd ederim arasındaki fark nedir demişler. Çok güzel bir tespit yapmışlar. Biz ne zaman teşekkür ederiz?
Mesela birisi bize bir şey getirdiğinde, bir jest yaptığında, ikram ettiğinde teşekkür ederim deriz. Ama hamd ederim demeyiz. Niçin? Böyle gelmiş böyle gider. Hayır. Ecdadın konuştuğu söze dikkat eder. Anlamak lazım burada. Şükür, fark edebildiğimiz bir nimetten sonra söylediğimiz sözdür. Mesela biz susuzluğumuz vardı. İşte bir şey istiyorduk, getirdi, gördük. Gelen nimeti gördük. Şükür, teşekkür ederim deriz. Hamd nedir? Gördüğümüz, göremediğimiz tüm nimetleri içine alır. Bir insan elhamdülillah, mesela yine canlandırmamızı yapalım. Bir bardak su geldi, onu getiren kişiye teşekkür ettim. Suyu içtim. Ne dedim? Teşekkür ederim Allah'ım demedim. Ne dedim? Elhamdülillah dedim. Sebep? Bu bir bardak suyun bana gelinceye kadarki macerasını bilmiyorum. Allah Teala beni bunu hücrelerime kadar, maddeme, manama nasıl feyiz verdiği meçhul, bilmiyorum. Bir güzellik yaşadım ama Allah bana nasıl ikram etti bunu? Benim için meçhul. Ama benim için meçhul olması ona teşekkür etmemem manasına gelmiyor. O yüzden ben benim üzerimdeki tüm nimetleri fark edemediğim ve fark ettiğim nimetleri hepsi için elhamdülillah diyorum. Bazen diyorsunuz ki hamd et. Allah Teala elhamdülillah de. Diyor ki ya neyime şey yapayım? İşim bozuldu, o bilmem ne yaptı, burama kadar borç, hastalık var. Zaten elhamdülillah sözü kıymetli dostlar, bildiğimiz bilemediğimiz nimetler üzerimizden eksilmesin. Biz bunu fark edemesek de nankörlük etmeyelim. Şu dünya hayatında yaşarken Allah Teala'nın üzerimize yazmış olduğu bir nevi insanlık borcu olan şükrümüzü eda edelim diye. Biz Ramazan'da oruca dikkat ederiz. Ramazan'da Kur'an okunduğunda biliriz. Bir şey gözümüzden kaçar. Teravih namazı namaz olarak bakarız ama şöyle bir hesap yapmayı akledemeyiz çoğu zaman. 20 rekat farz vardır. Bir insanın günlük eda etmesi gereken. Sünnetleriyle beraber yine bir 20 vardır. 40 yapar. 20 rekatta teravih olduğunu düşünelim Ramazan'da 60 yapar. Salat-ı vitir de vardır 63. İşrakı vesaire buldu mu oldu mu size 70-80?
Şimdi bakın. Bir de kabristan önünden falan geçiyorsun. Kur'an okuduktan sonra okuyorsun. Bir de Fatiha'yı yapıyorsun. 100. Allah Teala Ramazan-ı Şerif'te bize en az günde 100 kere Fatiha suresini okutturuyor. Ve huzurunda. Resmi olarak. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedirtiyor. Hamd etmeyi öğretiyor. Kardeşlerim, bir insan Ramazan'da, namazlarında bu kadar Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip de Ramazan'dan sonraya ve Ramazan'ın içerisinde hamd etmenin güzelliklerini fark edemiyorsa bunu acaba ne denebilir? Allah Teala başka bir şey okutamaz mıydı? Hazır Ramazan ayı, Kur'an ayı diyerek her gün başka bir ayet okuyacaksınız diyemez miydi? Niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatihasız namaz olmaz buyurdu? Hanefi mezhebinde Fatiha'yı okumak, değil mi? Vaciptir. Şafii'ye göre Fatiha okumadan namaz olmaz. İadesi icap eder. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Peki biz buradan şu manayı da alabilir miyiz? Fatihasız namaz olmak denildiğinde sadece sure olarak değil, hamd etmeyen kişinin namazı bile kabul olmaz diye anlasak bir mahsuru var mı? Hayır, yok. O sebepten kıymetli kardeşlerim, Ramazan'da biz kendi hayatımızda rutin gibi düşündüğümüz şeyleri, dikkat edin bakın, rutinler bozuluyor. Yemek içmek bir rutin. Belli saatte yatıp kalkmak rutin. Allah Teala bir rutini bize bozduruyor. Sonra başka bir şey hayatımızda program olarak gelebileceğini görüyoruz. Ramazan'ın bir güzelliği de bunları biz isteyerek yapıyoruz. Allah Teala bu pandemi sürecinde bize şunu da gösterdi. İstese, ister kullar eliyle olsun, ister kullarını kullanarak bizzat kendisi yapsın. Allah Teala bir anda programlarımızı iptal edebilir. Bir virüsle herkes eve kapandı. Ne kararlar alındı, ne kudretli devlet gibi görünenler neler söyledi. İbretliktir diye söylüyorum. Arada bir not olması sizi tebessüm ettirmek için. Bundan 2,5-2 sene evvel Fransa'da Müslüman, bilhassa Afrika kökenli olan Müslümanları da taciz edici bir karar çıktı. Maske takılmayacak diye. Burka takılmayacak diye. Ne oldu? Fransa'nın tamamı maske takıyor şimdi. Acayip bir durum değil mi sizce?
Biz Allah'ın belası ve musibeti gelmeden önce kulluk yapabildiğimiz için adımız ümmeti Muhammed. Musibetlerle, kötekle, dayakla, çok affedersiniz, haşa huzurdan hayvan da hizaya geliyor. İnsan nasihatla yolunu düzelten canlıya denir. Adem nasihattan ibret alana denir. Şeytan ne nasihattan ne musibetten ibret alana verilen isimdir. İşte o yüzden konuşmamın başında kovulmuş olan şeytanın şerrinden, onun işbirlikçisi ve şeytanın sözüne kanan içimizdeki düşman karininden ve nefsimizden Allah'a sığındık. Hayatımızda besmele olsun. Allah'ın hep emrettiği güzelliklere Allah adıyla girelim. La ilahe illallah sadece bizim derece, sevap kazanmak için zikrimiz olmasın. Hayat perspektifimiz olsun. Doğru mu anladık hayatı? Doğru yapıyor muyuz? Tevhidi doğru mu anladık? Bunun sağlaması için de elhamdülillah bizim için ölçü olsun. Yaşadığımız hayatta elhamdülillah diyebiliyorsak biz tevhidi anlamışız demektir. Zikri doğru yapıyoruz demektir. İşte bu Kur'an, işte bu Ramazan bize bu güzellikleri hatırlatmak için var. Alelade zannettiğimiz, rutin, örf olarak gördüğümüz aslında çok büyük ibadet olan şeyleri idrak etmek için hadi bir defa daha düşünelim. Hadi bir defa daha şöyle bir silkelenelim. Kendimize gelelim. Muhakkak ibadetle alakalı bir günlük ajandamız olsun. Muhakkak iyi insan olmak için evet üşenmeyelim. Bir hedefimiz olsun. Sadece LGS'lerin, YGS'lerin alacağımız primlerin hesabını yapmayalım. Şu 3 ay içerisinde ben bu gıybeti halledeceğim. Şu 6 ay içerisinde şu kaza namazlarımı halledeceğim. Şu bir yıl içerisinde kul hakkına tecavüzüm varsa tek tek ödemek ve helallik için bir program yapacağım. Bunu başkalarına söylemeyin. Alay ederler. Ama bunu ciddiye alın. Allah size abad eder. Cenab-ı Hak inşallah hallerimizi iyi hale tahvil eylesin. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Her türlü hatamızı, kusuru, küsurumuzu şehadetimiz hürmetine affeylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfurke ve etûbü ileyk. Bildiğimiz bilmediğimiz cümle günahlarımızı affeylesin. Göçmüşlerimize rahmet eylesin. Nesillerimizi, zürriyetimizi, amellerimizi salih eylesin. Vatanımızın, milletimizin beraberliğini daim eylesin. İlelebet, kıyamet sabahına kadar şu bayrak altında, şu ezan-ı Muhammediyle, imanlı sineleriyle Cenab-ı Hak bizi muzaffer, muvaffak olarak kıyamet sabahına kadar payidar eylesin.
Cümle ümmeti Muhammed, Kudüs'ünden Suriye'sine, Çin'ine, Balkanlarına, tüm insanlarına kadar dualarımız onların dualarıyla beraber buluşsun. Hepimiz Ya Rab senden razı olan ve senin razı olduğun kullarından olsun. Allahümme salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi ve ekmeli nuri cemil enbiyai vel mürselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Kabulü dua, kabulün niyaz bi hürmeti sultanı enbiya ve bi hürmeti sırrı suretil Fatiha. Allah'a emanet olunuz ve selam efendim.